Yeni ÖTV düzenlemesi yürürlüğe girdi. Ancak nihai fiyat listeleri henüz yayınlanmadığı için belirsizlikler sürüyor. Motor hacmine ve vergisiz fiyata göre özellikle 1.4 litre hacmin altındaki bazı modellerde indirimler söz konusu, ancak çoğunlukla zamlar var. Motor hacmi 1 ile 1.6 litre arasındaki benzinli ve dizel modellerde vergisiz fiyatı düşük seviyede olan araçlarda %3 ila %6 indirim, yüksek olanlarda ise %6 ila %11 arası zam bekleniyor. Elektrikli araçlarda ise durum daha kötü. ÖTV oranları %10'dan %25'e çıktığı için giriş seviyesi modellerde yaklaşık %18 zam gerçekleşti. Örneğin Renault Clio 1.0 Xtronic modelinin fiyatı 1,5 milyon TL'ye, Fiat Egea 1.4 Fire modelinin fiyatı ise 1 milyon TL'nin biraz üstüne düşecek. Ancak vergisiz fiyatı yüksek olan Mercedes C serisinin fiyatı 5.3 milyon TL, BMW 3 serisinin fiyatı ise 4.8 milyon TL seviyesini aşacak. Elektrikli tarafta ise en ucuz TOGG fiyatı 1.6 milyon TL'ye, Tesla fiyatı ise 2.1 milyon TL seviyesine yükselecek. Buna mukabil Tesla Long Range modeli 300 bin lira ucuzlayarak 2.4 milyon TL civarında olacak.